Hepinize merhaba arkadaşlar. Bir önceki videonun devamını çekiyorum. Ee, buzun içinde ne var oyunun devamını. Önceden e, bir önceki videomda bir yüzükle bir tane şöyle deniz kabuğu çıkmıştı. Hatta buzumuz hala <laughs> eriyor ama ben bunu şimdi çıkartacağım. Ve şimdi bunun içinde üç tane var sanırım. Evet. üç tane var. Bunları bulacağız. Neymiş diye size göstereceğim. Şimdi altını göstermiyorum belki. Yani hatta şöyle gösterebilirim. Oh, su aktı. Evet, sildik. <laughs> Evet. Hemen başlayalım arkadaşlar. Şöyle kabımızı alıyoruz. Şunun içinden de buzumuzu çıkartalım. Bu, bu oyun bana eğlenceli geldi. Hemen buzumuzu çıkartıyorum içinden. Şöyle üç tane şey var bakalım. Belki anlamışsınızdır biraz. Şimdiki su sıcak olsa gene eritir. Ama hem daha yeni de buz koyduğumuz için daha yeni buzdan da zaten iyice soğudu. Buzlu su oldu yani. Biraz sürebilir diye düşünüyorum. O yüzden biraz kendim de aslında alttaki bak şu an elime şurası, şuraları geliyor. Yani çok zaten e, ortalara falan koysaydım biraz uzun sürecekti. E, zaten öyle olmazdı da. Kırabiliyor muyum? Bakın şurası çatlamış ama kırılmadı. Şimdi arkadaşlar ben bunu biraz eritip hemen geliyorum çünkü video biraz fazla uzun oldu o yüzden. Bay bay. Evet arkadaşlar şöyle bezimi açtım, suyumu kaldırdım şuraya. Bir tane şey çıktı. Bunun rengi çok güzel. Yani böyle su yeşili gibi. Su yeşilini sevenler için geldi bu. Çünkü şimdi biraz kurusun daha güzel görünür. Şimdi de kameradan çok güzel görünmüyor ama rengi çok güzel. Şimdi arkadaşlar son iki tane kaldı. Bakın arkadaşlar kuru yere şöyle sürttüğümde bile bakın şurası hala kuru gibi. Şey olmadı, buz buz nedense böyle ne bileyim dondu sanki alt taraf. İşe yaramıyor gibi. Şöyle her tarafına sürteceğim. Bakın. Mesela arkadaşlar burası kuru değil mi? Bakın zaten kuru oldu. Şöyle ıslak ıslak taraflar bu şekilde oluyor. Burası kuru. Rengi belli ediyor. Bakın. Çok az pıtır pıtır yapıyor bak. Şimdi biraz fazla yapınca böyle pıt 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 oluyor. Çok şey yani bu şuradaki gibi ıslanmıyor. O da su falan döküldüğü için. Bunu kırmaya çalışıyorum ama çok da zorlamıyorum. Hem küçük zaten. Şimdi biraz şöyle. Ay vallahi ıslanmıyor. Şaka gibi.
Hı, bakın bunun deniz kabuğunun içinde. Ay söyledim. Neyse elinde sonunda görecektiniz. Şöyle buzu hiç aldım. E, alamadım. Aldım mı alamadım. Gel buraya. Elimde görünmüyor. Ya elimi bırakmıyor. Kayıyor gidiyor be. Eridi zaten. Hemen bunu açacağım. Şu arasındaki deniz şey. Açalım. Eriteceğim. Aa, bir tane daha çıktı. Evet arkadaşlar, bu da şöyle bir deniz kabuğumuz. Hepsini en son göstereceğim arkadaşlar. Zaten hemen sonuncuyu çıkartacağım. Kıracağım seni, kıracağım. Resmimi ıslatma. Hemen şurayı hemen her etrafın. Ay ıslanmıyor. <laughs> Çok garip ya. Arkadaşlar bu videonun üçüncüsü de gelecektir. Bu arada ikinciyi çekiyorum. Üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı belki böyle uzar. Çünkü hem eğlenceli hem de kolay yapılan bir şey yani. Yapımı kolay. Sadece eşyaları kabınızın içine, içine koyuyorsunuz. Su koyuyorsunuz. Donuyor. Ve buna yani böyle hemen videonu çekiyorsunuz. O yüzden kolay bir şey. Yani hem de eğlenceli oluyor bence. E, o yüzden böyle videolar yani yaparım muhakkak. Ve veya bunun gibi kendim böyle ne bileyim bir şeyler bulursam. Saçma bile olsa yani böyle <laughs> bir şeyler yapacağım. Yani saçma değil mi de? Böyle küçük çocuklar mesela çekiyorlar ya. Neymiş mesela eve eve bir şey, kapımızın önüne kargo gelmiş de e, e, içini açıyoruz da e, e, oyuncak bebek çıkıyor, sonra bir bakıyorlar gerçek bebek çıkıyor falan. Yani, yani o biraz saçma gibi ama işte ona da bile para kazanabiliyorlar. Bakın arkadaşlar zor şey oluyor. Bu arada bu da çıkmadı. İnatçı bir şeymiş. Aa, elim soğuk olmadı ha. Alışmış. Şey, çiğ köfte yoğurur gibi. Elim dondu be. Hadi çıkmaz. Bakın arkadaşlar ucunda sadece alt kısım kaldı. Uf, elim dondu. Suyun içine koyalım biraz da. Ah çıktı. Aa, arasına buz girmiş. Çık. Erir o da, bir şey olmaz. İçine mi girdi ya? Vallahi içine girmiş. Heh, çıktı. Şöyle bakın. Şekil vermiş bir de. Yiyeceğim bunu. Hı, yedim. Buz yiyeceğim. Canım çekti. Ay soğukmuş. Zaten buz dediğin soğuk olur. İçiliyor be, çok güzel.
<laughs> Bakın emzik gibi olacak şimdi. Ay güzelmiş, tadını beğendim. Ağzımın içi uyuştu la. Tamam. Ben video sonunda gene şey yaparım. Neyse hemen ben şunları göstereyim. Yerim daha ben. Şöyle bir tane deniz kabuğumuz var. Netleştirelim. Gördünüz mü? Şöyle üstü. İçinden hala su akıyor. Sonra bir tane şöyle. Sonra da şöyle taşımız var. Elim ıslak olduğundan hala ıslak. Evet arkadaşlar, böyle videoların gelmesini istiyorsanız abone olup like atın. Şöyle iki videomdan toplam şöyle beş şey çıktı. Diğer videomda da şu iki şeyi zaten göreceksinizdir. Ben buzları yemeye devam edeceğim. Muhakkak. Sonu kötüye gitmezse kırıldı bu arada. Evet. Ah. Yazın ben bunları çok yerim ha. Özledim. Neyse az kaldı yaza. Ağzıma atacağım. Şunun hepsini ağzıma atacağım. Çok güzel. Neyse. Videoyu uzatmayalım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve videolara yorum yapmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Yarısını tamamlayın kalbimin, tamam mı? Bay bay.